Hayriye sallan da gel beriye, Hayriye sallan da gel beriye, Hayriye
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. İsminizi bağışlayınız lütfen.
Habibi.
Habibe Hanım.
Evet.
Ne güzel isim öyle.
Eh.
Ne yapıyorsunuz ateşin başında?
Çörek pişiriyoruz, yağlı çörek.
Ortada çörek mörek yok. Yağlı çörek hiç yok ortada.
Olmaz olur mu? Bak altında var.
O ne be?
Yağlı çörek işte, çörek pişiriyorum size.
Tepsiye koyuyorsunuz.
Tavaya koyuyoruz, tepsi değil o.
Ne o?
Tava, tava, bakır tava.
Bakır tavaya koyuyorsunuz.
Evet.
Orada hazırladığımız şeyleri üstüne saç, sacın üzerine affedersin tezek.
Üstüne de sacı koyuyoruz. Evet. Evet. İşte ateş koyuyoruz. Tezek koyuyoruz.
Tezeği yakıyoruz.
Evet.
Ne zaman yaptınız bu tezekleri?
Yazın. Giden yıl.
Şimdi halen biriktiriyorsunuz mu?
Biriktiriyoruz.
Kolay gelsin bakalım.
Sağ ol.
Dayı, şimdi orayı anladık. Hanımlar hamur açıyorlar.
Hı.
Burayı da anladık. Yağlı çörek pişiriyorlar.
Evet.
Sen adam başına bu kadar hanımın arasında ne yapıyorsun?
Ben de burada tavuk yapıyorum. Tenekede tavuk.
Tenekede tavuk yapıyor.
Evet.
Evet. Tavuk pişmemiş.
Pişmedi. Yeni pişireceğiz. O değil.
Odun gibi.
O değil. Tenekenin içinde.
Odun gibi tavuk, odun gibi bak.
O odun.
Pişme pişme.
O odun.
Bu odun.
Ha.
Odun derken lütfen bana bakmayın.
Tamam.
Tenekenin içinde tavuk oldu.
Tamam.
Nerede bu, tenekenin içinde mi?
Tenekenin içinde.
Ne?
Yapma ya. Canlı değil.
Katil!
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Gel, gel, gel.
Katilsin sen! Bu ne be?
Tavuk.
Tavuk, görüyorum tavuk olduğunu. Abicim bu tavuk da ismin neydi senin dayı?
Evet. Zekeriya Demir.
Zekeriya abi, bu tavuğu niye buraya astın? Onun altında ne var?
Burada şimdi tenekeyi dışarı üzerine kapatıyoruz. Dışında ateş yakıyoruz. O içerisinde pişiyor.
Dışta teneke, içinde tavuk.
Evet.
Bilir misin Arjantin'de deve kuşu yaparlarmış.
Bilmem.
Aynı usul.
Yapıyorlardır.
Arjantin'den mi?
Onlar bizden görmüştür.
Bizden görmüştür.
Evet.
Buradan ta Buenos Aires'e tavuk pişirme...
Bizden görmüşlerdir. Sen yayınlayınca görüyorlar bizden, yapıyorlar onlar da.
Hadi be.
Tabii.
Ne diyorsun sen?
Ya.
Bir anlat bakalım dayıcığım. Tavuk itinayla temizlenir.
Evet, temizlenir. Güzel güzelce dışarısı soslanır, biberlenir. Üzerine teneke kapatılır.
Bunu pardon, niye hanımlar yapmıyor bunu?
Kıyılarında bunu hanımlar beceremez.
Beceremez.
Evet. Bunu biz genellikle pikniklerde yaparız.
Hanımlar zaten becereceği şeyleri becermiş yeterince.
Onun için hanımlar pek bilmezler dışarıda.
Lazım olan malzemeler.
Evet.
Tavuğu üzerine geçirebileceğiniz bir kazık.
Kazık.
Kazığın üzerine tavuk, toprağa kazığı kakıyorsunuz.
Evet.
Üzerine tavuğu koyuyorsunuz, sosluyorsunuz.
Tenekeyi
Üzerine teneke etrafına.
ateş yakıyoruz.
Buyurun.
Acıyor yavrum, romatizma bacım. Çekil önden.
Oğlum.
Çekil bir yana. Bir bakalım.
Annem adın ne senin?
Sündüz Kaya.
Sündüs Hanım.
Kaya, ha.
Tamam.
Soyadımı da söylüyorum.
Söyle söyle.
Hoş geldin bakayım.
Hoş bulduk.
Kurban olurum. Ya kameralar da seni gözlüyorum yavrum. Yavrum bacaklarım romatizma, bir sandalye getirin altıma. Bir yudum nasıl getirin?
Der, otur üstüme otur gerekirse. Ne sandalye? Üstüme otur gerekirse.
Öyle gömcemeyim.
Buyur buyur.
Oradan aşarım yavrum gördüm.
Tamam tamam. Buyurun buyurun şöyle.
Bir sandalye getirin bana.
Buyurun şöyle. Oturun.
Yok aman yavrum, ondan aşarım ben.
Taşar mısın?
Aşarım, aşarım.
Ama ancak taşır bir annem be.
Taşa. Bir demir sandalye verin şu Arapların altından alın.
Avratların altında sandalye.
Getirin. Bir bardak da su getirdiniz bize.
Olsun. Su. Su. Oh. Oh. İyi misin annem?
Bir bardak iyiyim yavrum, iyiyim. Vallahi iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Ecicik bir su getirin hele.
Hemen hemen.
Ecik şöyle titrediğimde niye canımdan ağzım kurudu.
Koştum geldim hemen.
Boylu ben cüce kaldım. Nideyim, nideyim, nerelere gideyim? O yar camdan bakıyor ben.
Oh oh. Ya Rabbi şükür. Zaten suratımıza tükür.
Gel bakayım yavrum daha yanıma.
Geldim, geldim annem.
Ecik aklım başıma geldi.
Ya geldim aklım başına.
Kurban olurum sana.
Ben sana kurban olurum.
Şöyle ilgerin hani. Bir aradı kucağına aldın. Ebe beni oğuşa dedin, bana ne çal dedin yavrum. Duydun mu? Sıra bana geldi.
Duydum. Geldi.
Dandin dandin annesi var. Bir kötücü annesi var. Yumaz başı kırka saçın, yumru yumru genesi var. Yumru yumru genesi var. Dandin dandin danis boy. Annesi keklik babası toy. Amcası evren bıyıklı, halası sıçan kuyruklu. Dandin yavrum dandin, dandin yavrum dandin dandin. El çapırdadı kız kaç bütün millet.
Annem.
Yavrum, yavrum kurban olurum sana.
Annem. Yavrum.
Şurada satılmış oğlum var yavrum, sen gibi aynı.
Vallahi.
Yavrum çık yanıma gel görme.
Satılmış mı adı?
Satılmış gelinimin adı Yasemin. Bak yavrum anlatacağım. 5 tane bu anne, 5 tane oğlum var, 5 tane gelinim var.
Sen bakalım satılmış.
3 tane kızım var, 3 tane güyeğim var şuramda. Herkesin yanında takdirliyim, kıymetliyim, sevgiliyim.
Oh.
Hepsinin yanında sevgiliyim yavrum.
Oh.
5 tane gelinim var şuramda. 5 tane oğlum var, yerim şurada, gelinlerim şurada, oğlanlarım şurada. Anladın mı?
Gelinler burada olsa, oğlanlar orada olsa.
Onlar olmayınca gelinler gelmez. Onlar olmayınca gelinler gelmez, oğlanlar yine burada. Duydun mu?
Güzel.
Ha?
Torunlara ninni söylüyor mu?
Ha? Onu bilmiyorum yavrum.
Torunlara ninni.
Şimdi kekeşlerim mükeşlerim ayıp olur.
Şimdi hani bak hele dengeyi kaybediyorum, manı yok, kurban olurum sana.
Annem estağfurullah, ben sana kurban olayım.
Tamam.
Seni yaratana kurban olayım da. Şimdi bak bu ninniyle bir çocuk uyumaz.
Yavrum bak ben sana bir şey daha diyeceğim, sen onu ayıp gördün. Öteyen bir kadın sana dedi ki, nenni yavrum nenni dedi, danalar girmiş bostana dedi. O danaları kovalayalım, kafalarını ezelim dedi. Sen de dedin ki teyze beni dana niye yaptın dedin. Ben de korkuyorum bir şeydirse değil seni. Aha, bak televizyonda dedin ya yavrum. Teyze anne beni niye dana yaptın dedi.
Çanakkale'de, Çanakkale'de evet.
Ha dedin ya tamam.
Dedim.
Niye beni dana yaptın? O da dedi ki koca kardeşim. Yavrum ben dedi bunu dedi, sana şiir olarak konuşuyorum dedi, şiir olarak dedi. Anladın mı? Ha.
Ben şaka yapmıştım ona.
Şaka yaptın. Tamam sen de biliyorsun.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Ha.
Mamafi danalıklarımız var.
Ha vardır.
Var.
Bak hele yavrum adını da bilemiyorum.
Şoray.
Seray mı?
O da olur. O da olur.
Saray mı? Turay mı? Eray mı yavrum?
Şoray, Şoray şeyle.
Şoray.
Evet. Sağ mı?
Yok beyim öleli bir sene oldu. Çareci bir beyim vardı yavrum. 8 tane bebeğim vardı. Kendi kafamdan, kendi fikrimden, kendi şiilimden yani savunmamdan. Çocuklarımı zamanında askerden gelince everdim. Kızlarımı da güzel yerine herkese allı kınalı gelin ettim. Allı evlendi, güllü gelin oldu. Kocam da öleli bir sene oldu. Çareci bir kocam vardı. Şımartma, karıyı şımartma dedi, ne olursan ol dedi. Yalnız karı şımarmasın dedi, duyuyor musun? Peki.
Kadın nasıl şımaracak ki?
Yalnız yabancımdan laf söylemesin, şımarmasın. Benim lafım geçerli olsun, benimki dinlensin dedi. Karının lafı dinlenmesin dedi, şımartmazdı beni yavrum, ne yapayım?
Eve girdiğinde korkar mıydı?
He? Fazla korkuturdum. Fazla korkuturdum. Alacağım vereceğim zaman korkuturdum. Alacağım zaman kurban olayım dedim, başka zaman demezdim. Yani ev eşyasına her şeye gelince alacağım kurban olayım ah herifim dedim, şöyle dedim, kurban olurum, bu işini alıveririm, bek gönlüm çek. Tamam karı, götür.
O zaten o sopayı yiyince yeter zaten. Siz sevmez zaten direkt çatmadan aşağı.
He? Tabii, bak hele ondan sonra ne yapardım? Hadi işim, bir çay kaynar yavaş yavaş gecikmiş benim işim var dedim. Vallahi işim... <laughs>
Siz efendim dünürünüzle aranız nasıldır?
Çok iyiyiz. Öyle böyle iyi değiliz. Şöyle aramızdan su sızmıyor.
Pek iyidir.
Zaten bu aradan size ancak Çamlıhemşin'deki dere geçer. Haydar Yaylası'ndaki dere geçer buradan.
Tabii o beni görmeyince durmaz, ben onu görmeyince şöyle aynı yemeğe canım ister gibi isterim giderim yanına.
Hiç duramam. Ben de buna gözüm bacaklarım romatizmi. 20 senedir buna yaptırıyorum, yiyorum gelinin işi olduğu gün.
Bağır bana.
Bu arada temiz pak güzel işi de 2 tane kızını aldım, yakaladım, götürmedim.
İki tane kızım aldı.
Yani anasına bak kızını al yaptınız siz.
Al dedim tabi, ketene bak bezini al. Ana kızdan belli sofra düzmeyi, oğlan babadan belli seflet gezmeyi. Anladın mı yavrum?
Seflek gezme.
Seflet, seflet. Ana babadan belli, oğlu babadan belli seflet gezmeyi. Kız anneden belli sofra düzmeyi. Anladın mı?
Anladım.
Ha! Nereli bir ara sordu sana, sen nerelisin lan? Dediydin.
Adana.
Adana mı?
He.
Oradan bir şöyle çamlı, yeşillik bir ovada sana avrat dedi ki, diyor davar gidiyormuş. Davar giderken dedin ki anne sen dedin nerelisin?
Sen bayağı takip ediyorsun bizim programı.
Abu Bebeme ben aldırttırdım, üç boşa koyuyor, 7. kanalda lan.
Hiç şaşırmaz, hiç.
Onu diyemiyorum ben, pay mı diyorlar, ne diyorlar, ondan aldı bebem taktı. Ha o yavrum vallahi onu kullanıyor dediğim. Davar gidiyormuş, karı da sana dedi ki oğlum dedi, ikisi ta bir ön çıkarttım. Yani adamımız, ev sahibimiz yok dedi. Sen de o kadından konuştun. Davar giderken. Bir de şey halı dokuyan yerlere geldin, bir avrat yün getirdi yanına. Yani boyamış boyamış sordum. Bu boya teyze çıkmaz mı? O da dedi ki oğlum dedi, biz bu boyayı çıkartırız. Sıcak suya sokarız kaynara dedi.
Siz ne iş yapardınız anne?
He?
Siz ne iş yapardınız?
Biz de pirinç ekerdik, harman kaldırırdık, ekim biçerdik. Pancar ekerdik yavrum herifimden, herifim. Pek şeysi yoktu, hani güçlü değildi. Onu oturturdum kölgede ben tutardım.
Aa.
Ya tabi, ne yapayım be ben belimi osuz mu kalsın yavrum, öyle tecerdim. Tecerdim, ne yapayım? Eski zaman bir karılarını hem hanımlarını severlerdi hem döverlerdi. Eski zamanda şimdi o yok. Şimdi sıkıyorsan şöyle bir vurulur. Vallahi var. Bak yarılma, bak darılma ne diyorum, bak ona darılmaca yok.
Yok.
Satılmış kurban olurum yavrum. Bu sarı oğlanın filmi var mı diyor, bebem de vardı. Bak darılmayacaksın emmi.
Yok yok, darılmayacağım. Sarı olan, sarı olan ne yapalım?
Darılmıyor. He, darılmayacaksın emmi. Bak bir yerine koy demiyorum. Ha darılmayacaksın emmi.
Kar yapar, kar yapar.
Ha vallahi hiç darılma. Bak sorma bebem kafasını sonradan kırptırdı ya yavrum.
Ne yaptı, kırptırdı?
Kırt, niye kırptırdın oğlum dedi. Gitmiş birine kırptırmışlar.
Niye kırptırıyorsun lan?
Karısı da diyor, niye kırptırdın satılmış, şuna bak hele diyor.
Lan satılmış, niye kırptırıyorsun lan?
Rahatlasın diyor.
<laughs> Rahatlasın diye kırptırmış.
Rahatlasın diyor.
He?
Öyle dedi ya bebeğin şeyliği kalmadı, özelliği kalmadı.
Yok, kafa dinlenecek.
Karının ne bileyim nedir, erkeğin saçıdır karıyım dedi benim yavrum. Karının nesi insanın özelliğidir öyle ya.
Karının eti erkeğin saçı diyorlar.
Gördün mü?
Doğrudur. Ya etsiz şey gibisin, tavuk bacağı gibisin. Olmaz böyle. Git elini öp, özür dile. Satılmış.
Lan oğlum dövüştüm yavrum, bak çirkin ol. Yasemin dedim gel herifine bir baktım. Ne belirttim satılmış dedi, dövüştüler.
Dedi ki şeye çevirmişsin, maymuna çevirmişsin kendini. Yıkıl.
Ha şuna bak, özelliği ne kalmadı bebeğin lan.
Moralini de bozma. Yıkıl.
Gel. Vallahi bebeğin özelliği kalmadı lan.
Kepiç gibi kırptırmış kendine be.
Tabi, korkulmuş çeviş gibi değil mi yavrum?
He. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Hamdolsun siz değilsiniz inşallah.
İyi çok şükür.
Rabbim.
İsminizi bağışlayın lütfen.
Sündüs Özdemir.
Sündüs Hanım.
Özdemir.
Siz diğer Sündüs Hanım'ın nesi oluyorsunuz efendim?
Şimdi o Sündüs benim görümcem oluyor. Kayınla anaları bir de babaları ayrı benim efendiyle. Böyle.
Beyinize efendi mi dersiniz?
Efendidir, sizlere ömür rahmetli oldu, öğretmeni de emekli oldu.
Allah rahmet eylesin. Geldiği zaman efendi hoş geldin mi derdiniz?
Girdim tabii herkese. Bir karış bir, bir karış bir.
Efendi ben misafirliğe gidiyorum mu derdiniz?
Hiç eşikliği dışarı çıkmam ama çağrılan yere giderim.
Giderken beyinizden efendi diye izin mi alırdınız?
Tabii eşikliği çıkmam, eşikliği izinsiz. Hiçbir zaman.
Sizin neniz oluyor efendim?
Dünürüz biz ikimiz, kızı gelinim.
Dünür. Burada ama maşallah bütün dünürler çok iyi anlaşıyor.
Son beşiğimde. Tabii benim bak 4 tane, 6 tane dünürüm var.
Çok seviyoruz birbirimizi.
Biriyle öllüğün koru itmedim. Daha bu dünür diyor ki şu gelinler ayaklarının altına kurban olsun ablam der. Bu dünür. Hepsi de, hepsi de dünürler. Biriyle öllüğün korumuz olmamıştır.
Peki siz gelin adaylarına baktığınız zaman annelerine mi bakarsınız gelin adaylarına mı?
Ben gelinlerin annelerini de çok seviyordum, gelinleri de çok seviyordum.
Bak şimdi bakarken, beğenirken diyor, kimi beğenir?
Beğenirken analarını beğenirim, anaları ben ne öldürsem ölür, kaldırsa kalır. Aha bu dünürüm benim öyle de.
Siz anasına bakıp kızını alıyorsunuz yani.
Tabi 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 tabi.
Çocuklar mesut mu?
Çocuklar çok mesutlar. Allah'ıma hamdolsun bir değil bin kere çok mesutlar.
Demek ki evlenmeden önce validenin onayını almakta sonsuz fayda var.
Ha tabi tabi tabi. Tabi tabi.
Bize şu yemekleri bir anlatır mısınız efendim?
Tabii gel bakalım manada.
Sen acıktın galiba. Tabii hemen anlatalım diye bir hafif kalk.
Bak şimdi şu baklava, şu höşmerim, şu yazma çöreği, şu yayla çorbası, şu kabak, şu dolma, yaprak sarması, şu patates oturtturması, şu bal, böyle, şu da bamya.
Evet. Buyurun. Biz bu teyzeyle muhabbete daldık. Sündüz anneyle de bu tavuk ne oldu?
Tavuk
Ne oldu abicim? Tavuk yanaştı mı?
pişmeye yanaştı. Evet.
Pişmemişse rezil olacağız bak.
Pişmiştir herhalde.
Zekeriya abi.
Pişmiştir.
Bir aç da görelim bakalım pişmiş mi?
Aç bakayım.
Of.
Gördün mü? Kızarmış.
Nar gibi.
Nar gibi kızarmış.
Şimdi biz bu tavuğu yiyeceğiz. Kemal afiyetle ne yapacağız?
Yemek için yapıyoruz zaten.
Yemek için yaptık, yiyeceğiz. Ama bunun tadını anlatmayacağız. Efendim Çankırı turumuz devam ediyor.
Çarşıya vardım, erikten aldım. Yarın
Ne güzel hazırlandı çörekler, börekler, dolmalar, karnı yarıklar. Sana diyeyim ondan sonra kumpir oturtması.
Abo!
Çörekler, ot bükmeleri, yavrum neler hazırlandı akşamdan belli sana. Millet uyumadı. Benim o dünür var ya böğrümde dünür. Bir de yattı, altıda kalktı, anladın mı? <laughs> Ha, o böğrümde dünür. Vallahi senin için lan, inan ekmek vursun senin için.
camdan bakıyor, ben nasıl edeyim, nideyim, nideyim.
Van kedisinin özelliği nedir? Van kedisinin özelliği biliyor musun sen? Köpek kardeş. Bir gözü mavidir, diğer gözü sarıdır. E şimdi senin bir gözün mavi, öbür gözün sarı. Bence bir estetik katmış sana, bir güzellik katmış yani. Bir bak bakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.